Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun koymuş olduğu yerli oyuncu kuralının avantajını yaşıyorsun. Hangi anlamda?
Hangi anlamda?
Yani normalde bugüne kadar kadromuza kattığımız yabancı oyuncularımıza 5'er bin forma sattım ben.
Evet.
Ama sen yerli oyuncu statüsündesin.
Tamam.
Dolayısıyla bunun bir avantajı olaraktan ben 1500 forma diyorum. Sen ne diyorsun?
Vallahi başkanım, eğer sizler de uygun görürseniz zaten Trabzonspor'umuzun yakında kuruluşunun 54. yılını kutlamak üzere ben bunu 1967 olarak
Ne demek uygun görürseniz? <laughs> Seve seve uygun görüyorum.
yukarıya çekmek isterim ve bunu da evet ve bunu da cani gönülden söylüyorum.
1967.
Hiçbir düşünce veya hiçbir şey olmadan bunun da bir anlamı olmasını istiyorum. Eğer uygun görürseniz.
Ha, çok teşekkür ederiz. Gerçekten anlamlı oldu zaten. 1967 biliyorsun 2 Ağustos günü kulübümüzün 54.
Evet.
kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Bir an şöyle bir hafif korktum yani. Hani 54 forma der misin diye ama 1967 gerçekten çok anlamlı oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek başkanım?
Ayrıca katkıların için.
Ben teşekkür
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
ederim.